Dolma yapen de evimiz dolup taşıversin diyivedi anam. Dolmalık biberlerin çekirdeklerini bıçakla çıkara çıkarıverdi. Foşur foşur yiyordu. Bir biber için 1 yemek kaşığı pirinç ediveriyor. Bir kabın içine pirinci, soğanı, domates salçasını, naneyi, pul biberi, karabiberi, zeytinyağını, tuzu karıştıra karıştırıverdi. Biberleri doldurdu ama çok doldurmadı ki taşıvermesin. Bir parmak boşluk kalacak şekilde olmalıymış. Anamı seyretmesine bayılıyorum, bayılıyorum. Sevgiyle yapıveriyor. Üstlerine domates kapatıverdi. Allah elimizden almasın. Bunları değerlendirmek lazım kızım. Çiçek bahçesi gibi oldu. Ağız tadıyla tüketelim inşallah deyivedi. Dolmaların yarısına kadar su doldurup ocağa koydu. Kaynadıktan sonra ocağı kısıp bir güzel pişirdi. Şefimin ellerine sağlık. Akşam babam işten geldi. Bereketli olsun hanım sultan, gene döktürmüşsün. Seni bir daha aşık oluverdim deyivedi. Hadi hem bize afiyet, size fikir oluversin. Beğenen elleriniz para görüversin. Allah sizi incitmesin, güzellikler versin inşallah.